Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft'ta büyük, modern ve denizin üstünde duran bir ahşap ev nasıl yapılır onu göstereceğim. Evimiz bu şekilde olacak. Böyle bir köprü yapacağız evimize gitmek için. Ardından böyle üç blok şeklinde odalarımız olacak. Bu şekilde. Ve odalarımızın üzerinde de bu şekilde gördüğünüz gibi farm yerlerimiz olacak. Diğer tarafa yapmadım ben göstermek için. Bu şekilde farm yerleri yapacağız. Öncelikle bize lazım olan ilk şey tabii ki meşe basamak. Meşe basamaktan istediğimiz bir yere geliyoruz. Tabii ki denize doğru olması lazım. yirmi bir basamak dışarıya doğru çıkacağım. bir, iki, tek tek saymayacağım sizi rahatsız etmemek için. Ama yirmi bir basamak dışarıya çıkacağım bu şekilde. yirmi bir oldu sanıyorum. Aynı şekilde arada iki blok boşluk bırakıp aynısını yapacağım. bir, iki blok bıraktım. Buradan da yirmi bir tane yapıyorum. Bu şekilde yirmi bir tane oldu. Ardından başına geliyorum ve kamp ateşi alıyorum buradan. Ve aralarını kamp ateşiyle dolduracağım. Bu şekilde hafif üzerinde duracak. Ne tam üstünde ne de altında olacak. Bu şekilde aralarını kamp ateşleriyle dolduracağım. Gördüğünüz gibi arasını komple kamp ateşiyle doldurdum. Burada elime kürek alıyorum. Demir kürek tercih ettim burada. Ve bu kamp ateşlerini söndürüyorum. Sağ tıkla. Evet, bütün kamp ateşlerimi söndürdüm. Ardından elime çit alıyorum. Ve en başa koyuyorum. iki blok boşluk bırakıp bir tane daha koyuyorum. iki blok boşluk bırakıp bir tane daha koyuyorum. Bu şekilde başa kadar yapacağım. Bu şekilde bir tane dışarıda kalıyor. Ve aralarını zincir çekeceğim. Bu şekilde bu işlemi başa kadar yapacağım. Bu şekilde zincirlerle doldurduktan sonra elime merdiven alıyorum. Burada me-, meşe merdiven tercih edebilirsiniz. Çünkü evimizi genel olarak meşeyle yapacağım. Ardından buraya bir tane basamak koyuyorum. Ters düz fark etmez. Buraya merdivenimi koymak için yaptım bunu. Ve merdivenlerimi koyuyorum düz bir şekilde. Ardından arkasına geçip ters bir şekilde merdivenlerimi koyuyorum.
Ve üzerlerine düz bir şekilde merdivenlerimi koyuyorum tekrardan. Bu şekilde bir görüntü elde etmek için. Ve artık evimizi yapmaya başlayabiliriz. Öncelikle sekiz blok yatay sekiz blok çekeceğim. <clears throat> iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tabii ki burada dikkat etmeniz gereken şey her kenardan da iki blok dışarıya çıkacak. Burada iki blok dışarıya çıktı. Burada da iki blok dışarıya çıkacak. Toplam sekiz oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. İkişer blok bırakmamızın sebebi ise tam ortada olması. Ardından on bir blok bunları yükselteceğim. Yerdekini sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. Ardından burayı tamamlıyorum. Ve aynı işlemi arkasına altı defa daha yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Yani toplam yedi tane olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Burayı da aynı şekilde birleştiriyorum burayı. Ve yükseltiyorum tekrardan. Bu şekilde gördüğünüz gibi bir dikdörtgen elde ettik. Bu yanlarını dolduracağım. Önünü ve arkasını ellemiyorum. Bu şekilde bir tarafını kapattım. Karşısını da kapatıyorum. İki yanını da kapattıktan sonra altını da kapatacağım. Bu şekilde her tarafını kapattım. Ardından elime cam alıyorum. Ve camla arkayı kapatıyorum. Bu şekilde gördüğünüz gibi arkayı kapattım. Yanları ve zemini kapattım. Ardından önü kapatmak için bir blok içeriden cam çekeceğim. Gördüğünüz gibi bir blok boş bıraktım. Ve üzerini de kapatalım. Gördüğünüz gibi üzerini de kapattık. Önünü ve arkasını da kapattık. Üzerinde cam boşluklar açalım. Orta sırayı deliyorum. Kazıyorum daha doğrusu. Bir boşluk bırakıp yanında kazıyorum. Ve yine bir boşluk bırakıp bu yanında kazıyorum. Buraları camla dolduracağım.
Bu şekilde. Camla doldurma işlemimiz bitti. Ardından yandaki küçük odalara geçebiliriz. Bunun için en baştan bir, iki, üç ve dört blok boşluk bırakıp beşinciye bloğumuzu koyuyoruz. Bu işlemi en alttan yapmaya özen gösterin. Ve yan tarafa yedi tane gideceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yukarıya doğru ise sekiz tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ve bunu burayla birleştiriyorum. Ve aşağı iniyorum. Gördüğünüz gibi burada da bir dikdörtgen elde ettik. Ve bunu da ilk sefer yaptığımız gibi altı tane çoğaltacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Toplam yedi olacak. Yani arkasına altı blok ekledim sadece. Ve yukarıya yeniden yükseltiyorum. Burayla birleştiriyorum. Aynı işlemi bunda da uygulayacağız. Yine yanları kapatacağım. Arkaya cam ekleyeceğim. Ve zemini kapatacağım tabii ki. Dediğim gibi yanları kapattım. İki yanı, zemini kapattım ve arkasını da camla kapattım. Artık üzerine toprak ekleyebiliriz. Ee, burayı normal meşale değil toprakla kapatacağız. Bu şekilde ortasını kazıyorum. Burası delik olacak. Bu önemli. Ardından içeriye giriyorum. Ve yukarıyı, yani toprakların altını meşe basamakla kapatacağım. Bu şekilde. Burayı da kapatıyorum. Ardından yukarıya çıkıyorum. Elime buradan çapa alıyorum ve su kovası alacağım. Ve tabi istediğiniz tohumu alabilirsiniz. Ben burada buğday tohumu tercih ediyorum. Öncelikle buraya suyumuzu boşaltıyoruz tam ortaya. Ardından buraları çapayla kazıyoruz.
Çapayla işimiz bittikten sonra tohumlarımızı ekleyebiliriz. Bu şekilde tohumlarımızı da ekledikten sonra parmaklık alıyorum. Demir parmaklık. Ve etrafını parmaklıklarla kapatıyorum. Bu şekilde kendimize burada bir kapı deliği açalım. Ardından karşı tarafa geçebiliriz. Karşı tarafta da burada yaptığım işlemin aynısını yapacağım tekrardan. Yine dört basamak sayıyorum. bir, iki, üç, dört ve beşinci bloğumu koyuyorum. Ardından yedi blok yükselteceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. sekiz blok yana gidiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve bunu birleştiriyorum. Bu şekilde. Ardından tekrardan bu şekli arkasına altı defa daha kopyalayacağım. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Buradan da iki tane çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve birleştiriyorum. Ardından üstlerini de birleştiriyorum. Bu şekilde birleştirdim. Sanırım ilk başta yukarıya doğru yedi blok dedim. yedi blok değil, yukarıya doğru sekiz blok olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz olacak. Yanlış söyledim. Ardından tekrardan yanlarını ve zemini kapatıyoruz. Bu şekilde kapattık. Ardından zeminini kapatalım. Bu şekilde camla arkasını kapatalım. Ve üzerini dediğim gibi tekrardan toprakla kapatıyorum. Bu şekilde ortasını deliyorum. Ve buradan aşağı ineceğim. Ve burayı basamakla altını kapatacağız. Bu şekilde tekrardan parmaklık ekleyelim.
Ardından ortaya su döküyorum. Etrafını çapayla kazıyorum. Ve tohumlarımı ekliyorum. Gördüğünüz gibi tohumlarımızı da ekledik. İki taraf için de aynı işlemi yaptıktan sonra artık içeriye girebiliriz. Bize burada kapı lazım. Öndeki iki bloğu kırıyorum ve buraya kapı açıyorum. Ardından camın kenarındaki iki bloğu daha kırıyorum ve yan odaya bir geçiş sağladım. Aynısını karşıya da yapıyorum. Buraya da bir geçiş sağlamış oldum. Ve yukarıdaki iki bloğu daha kırıyorum ki çiftlik alanına çıkabileyim. Bu şekilde. Çiftlik alanlarım için kapı boşluklarını açtıktan sonra artık oralara merdiven yapmam gerekiyor çıkmak için. Bunun için bir altına ve bloğun üst tarafına basamak koyuyorum. Ardından sol çapraz yine bloğun üst tarafına basamak. Sol çapraz yine üst tarafına basamak. Bu şekilde cama yapışık bir tane basamak koyup altına bu sefer iki tane basamak koyuyorum. Ve bu şekilde oraya çıkmak için kendime bir merdiven yapmış oldum. Bu şekilde buraya kapı ekleyelim. Aynı işlemi yan tarafa da yapacağım. Bu şekilde merdiven olarak. Buraya da merdivenimi yaptım. Ve kapımı ekliyorum. Artık üst taraflarda işim bitti. Artık alt tarafa dekorasyona başlayabiliriz. Bunun için halı alıyoruz ilk başta. Varil ve fener. Bir de saksı alalım. Saksıya da ne koyalım? Beyaz laleler koyalım. Bu şekilde kapının üzerini varillerle kapatıyorum. Burayı da aynı şekilde toplam üç tane varil koydum. Ve bu varillerin üzerine sağ tarafa fener koyalım. Yanına da saksıyla lale koyalım. Buraya da aynı işlemi yapacağım. Kenara fener koydum. Yanına saksı ve üzerine lale koydum. Bu şekilde. Ardından halıyla şu çapraz bir desen çıkartıyorum. Ve burayı çapraz olacak şekilde halıyla desen veriyorum. Ardından yan tarafa girelim. Tabii burayı da camla kapatmak gerekiyor. Burayı da camla kapatalım. Aynı şekilde yan tarafı da camla kapatıyorum.
Bu şekilde camla kapattıktan sonra elime basamak alıyorum. Gübre varili ve yaprak alalım. Meşe yaprak güzel durur. Ve buraların önüne üç basamak, yani üç blok basamak koyacağım. bir, iki, üç. Bu şekilde en baştan en sona kadar. Ardından buraları kırıyorum. Birer boşluk bırakarak ve içlerine varilleri yerleştirip üzerlerine yapraklarımı koyuyorum. Bu şekilde. Buralara çit koyalım. Ve altlarına fener koyalım. Bu şekilde. Burada aynı işlemi yapacağım. Çitleri koyuyorum. Bu sefer buraya iki tane çit koydum. Çünkü burası diğerlerine göre daha büyük. Ardından yeniden çit koyuyorum. Küçük olanlara tek çit yeterli. Ve dışarıya yine üç blok basamak çıkartacağım. Ve gübre varillerimi koyuyorum. Üzerlerine dediğim gibi meşe yapraklarımı koyacağım. Bu şekilde. Şöyle sabah yapalım. Artık iç dekorasyona geçebiliriz. Sol taraftan başlayalım. Buraya bir yatak odası yapalım. Bunun için tekrardan gübre varillerinden ve meşe yapraklarından güzel bir dekorasyon elde ediyorum. Buraya yatak koyalım. Yatağımız beyaz olsun. Tekrardan halı alıyorum. İki renk halımı alıyorum. Ve yatağımın etrafını bu şekilde desenli olacak şekilde halılarla kapatıyorum. Ardından yukarıya fener ekleyebiliriz. İsterseniz bu şekilde, isterseniz de bu varillerin üzerine ekleyebilirsiniz. Tamam, size kalmış. Ben bu şekilde ekliyorum. Ardından buraya da ekleyelim. Hem buraya ekleyelim. Hem buraya çit koyalım. Ardından buraya tablo koyalım. Çok boş gözükmesin. Tabloyla koymadan önce istediğimiz şekilde koyabilmek için etrafını kapatalım. Ben böyle tek sıra halinde olsun istiyorum. Tek tek olsun yani.
O yüzden bu şekilde taşlarla kapatıp tablolarımı öyle yerleştiriyorum. Ardından buraya varil ve sandık ekleyebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Ben burada varil ekliyorum. Bir sıra boyunca. Yani bir blok üst üste toplam üç tane olacak. Hatta dört yapalım. Ve yanına masalar koyuyorum. Demirci masası, çalışma masası ve örs koyalım. Ardından bunları kapatmak için basınç plakası alalım. Bu şekilde örsümü, çalışma masamı ve demirci masamı koydum. Ardından buraya tekrardan varil ekleyebiliriz. İsterseniz varilleri böyle yükseltin, isterseniz bu şekilde yapın. Tamamen dekor amaçlı bunlar. Çünkü zaten yeterince envanter alanımız var. Bu şekilde ardından üzerlerine meşe basınç plakası koyuyorum. Ve güzel bir köşe elde ettim. Variller, masalar, tekrardan variller. Burada da yatağım var. Sol taraftaki odamız bu şekildeydi. Ardından diğer odamıza geçelim. Buraya tekrardan varillerimi diziyorum. Bu sefer üzerlerine askı koyacağım. Askı koyduğunuz e, pozisyonunuz önemli. Eğer hepsini böyle koyarsanız hepsi dümdüz bakar. Ama dümdüz bakmasın, birazcık çapraz baksınlar istiyorum. O yüzden hepsine çapraz olacak şekilde koyuyorum. Ve bunları dolduracağım. Bu şekilde askılarımın hepsini farklı giysilerle doldurdum. Ardından karşıya geçelim. Buraya fırınlarımızı koyalım. Normal fırın alıyorum. Duman fırın alıyorum. Ve maden fırını alıyorum. İki tane normal fırın, bir tane duman fırını ve iki tane de maden fırını koydum. Ardından üzerine tekrardan basınç plakası koyalım. Ve basamak alalım. Basınç plakasıyla bunları kapattık. Ardından basamaklarımızı koyalım. Basamakları koyduğunuz bloğun altına değil üst tarafına koyduğunuza dikkat edin. Ardından buraya taş kesici koyalım. İksir tezgahı koyalım. İksir tezgahını ortaya koyalım. Taş kesici koyalım. Ve ardından bileme taşı koyalım. Bu şekilde. Buraya birazcık fenerle aydınlatabiliriz. Bunun için yeniden çit alıyorum. Ve fener alıyorum.
İsterseniz buraya koyun, isterseniz buraya koyun. Hatta böyle buradaki basamakların üzerine koyalım. Hiç çitle uğraşmayalım. Ardından buraya tekrardan basamaklarımızı koyalım. Yine blokların üzerine koyuyorum. Ve burayı birazcık süsleyelim. Ne koyabiliriz buraya? Saksı koyalım. Eşya çerçevesi koyalım. Ve saksımızı dolduralım. İnci çiçeğiyle dolduralım bu sefer. İki tane eşya çerçevesi koyup kenarlarına saksı koyuyorum. Eşya çerçevemizde de kılıç koyabiliriz. Altında demir ve elmas var. Demir ve elmas kılıç koyalım biz de. Bu şekilde. Ve tekrardan burayı da halıyla dolduralım. Bu şekilde halıyla doldurduk. Sağdaki odamız da bu şekildeydi. Ardından dışarıya isterseniz bu köprüyü aydınlatabilirsiniz. Çünkü geceleri birazcık karanlık gözüküyor. Bu şekilde. Buraya fener koyalım. Ardından normal çit alalım. Meşe çit. Ve taş tuğla duvar alacağız burada. Ve tabii ki deniz feneri. Bunların önemini göstereceğim şimdi. Öncelikle burayı aydınlatalım. Her iki çitte bir fener koyalım. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi artık köprümüz aydınlık. Ve evimiz havada duruyor. Bunun için aşağıya doğru kendimize bir ayak yapalım. Destek yapalım. Her köşeye, gördüğünüz her köşeye, mesela buraya, buraya, bu, yani gördüğünüz her köşeye çit koyun öncelikle. Ardından çitlerin altına taş tuğla duvar koyuyorum. Bu tabii ki siz zemine ne kadar uzaksanız o kadar koyun. Benim altımda bir zemin olmadığı için örnek göstermek amaçlı ikişer tane koyacağım. Bu şekilde taş dolu duvarlarımı da koyduktan sonra zemine deniz feneri eklemeniz gerekiyor. Ama dediğim gibi bende bir zemin yok. O yüzden tuğla duvarlarının altına koyacağım.
Gördüğünüz gibi tüm tuğla duvarların altına da deniz fenerini koyduk. Bu denizin altını aydınlatacak ve güzel bir görüntü sağlayacak. Evimiz bu şekildeydi. Bir de gece görelim. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, daha fazlasını istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve aklınıza takılan, yapmamızı istediğiniz her şeyi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hoşça kalın, bay bay.